Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve bana yapabileceğiniz en iyi destek olan kanalıma abone olmayı unutmayın. Kafatası Otel'e hoş geldik. Sanki korkumsuydu. Benim yine çok kısıtlı vaktim var da zor izin aldım bilgisayarın asıl sahibi olan kardeşimden. O yüzden de böyle. Hatta yani zorun da zoru. Neyse. Ee, ne diyordum? Hadi bakalım bizi neler bekliyor. Korkuydu. Bende ses yok. Aa şey. Hoş geldin. Yeni temizlik görevlisi olmalısın. Hmm, Türkçeymiş oyun. W A S D. Ha, buraya gideceğiz. Kilitli. Benim ne yapmam? X yok bende. Ha. Ay! Kapıyı kapatayım mı gerçekten? Odayı temizlerken onlar girebilir. Bu yüzden arkandan kapıları her zaman kapat. Ay dur. Banyodan ses duyarsan kapıyı açma, hemen git. Banyo pardon. Ne alaka ya? Biz yine ne peşindeyiz be? Ay! Kapı çalma sesi duyarsan veya T V ya da radyonun çaldığını fark edersen saklan. Şöyleli mi? Masanın içine. Ya. Masa nerede? C T R L. Korku o mu acaba? Tüm odayı dikkatli kontrol et. Her yerde saklanıyor olabilirler. Kimler kimler? Şunu da kapatalım. Komodin. Komodin ne oluyordu efendim? Komedin. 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 Bu kadar. Onlardan birini görürsen hızlıca kapıyı kapat ve odadan çık. O ne ki? Pencereyi aç. Sabun şişelerini doldur mudur? Pencereyi aç diyor, açalım. Turtle da yani. Sabun şişelerini doldur. Ha, odaya havalandırıyorsun açalım. Benim ayakkabı sesi çok şey değil. Bunları çalmadılar mı be? Ay pardon, yanlarını almamışlar. Aferin. Sekiz oda temizle mi? Pardon.
Şaka. Kesin odalarda bir şey. Unutma. Dikkatli ilerle. Peki peki. dokuz number. Merhaba. Siz o değilsiniz herhalde. Yapmam gereken şeyler aynı mı? Aynen. Güzel. Ben yine korku oyunu bulmuşum ya. Perdeyi aç. Camı aç. Saklan. Aç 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 aç. Saklan. Çık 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 çık. Hayırlı günler. dokuz. O zaman bir. Kastı. Çok kastı. Şunları düzenle. Bu ses neden gitmiyor? Camı aç. Burada neden kırmızı led var? İnşallah çok bastırmıyordur ya. Ay! Yuvarlak bir şey belirdi. Çık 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 çık. Aynen aynen aynen. Ay kapat şunu be. Perili otelimde bir gece. Ya uf. Kapat. Çok ses var. Ya. Ne geliyorsa gelsin be, korkmuyorum. Ay! Ay! Birden başlayalım. O ses bug'a girmiş sanırım, bak yok artık. Perdeler artık korkulu rüyam, bakalım başka nerelerde var. Ay. Ay yine ses başladı. İlk odadan sonra başla. Anomali oyunu gibi sanırım. Şimdi dur. Bir.
Küvetten de çıkar ha, onu nasıl fark edeceğiz? Beni kovalıyor gibi sanki. Roblox'ta yüz Doors vardı bir ara, onun gibi. Roblox şu anda açık olsa ben onu hala oynamaya çalışıyordum ve sak hiç bitirememiş olurdum kesin. Bir şey mi oynadı? Yok. Saklama yerleri derken tatlım. Sondan mı başlasak? Bence sondan başlayalım. Ne diyorsunuz o işe? En sonaydan. Ee, sekiz mi on altı mı? sekiz. Ya saklanma yerleri diyorsun da. Şuralara falan mı bakacağım? Oy. Ben ben saklanacağım sanmıştım ben. Ay! Kaç, kaçıyordum ama ben han beyefendi. Ben kaçıyordum ama ya. Öf. Ay. Ben kaçıyordum ama ya. Ben kaçıyordum. Evet. Ee, şimdi on altı oda var ya. Benim ben dört number diyorum. dört numara. Nerede? iki. Önce dörde gidelim. dört. Var ya tam kaçıyordum ha. Şöyle bir kapıyı kapatalım. Kaç, kaçtım. Kaçtım. Yemin ederim kaçıyordum ben ya. Ay kaçıyordum ama ben. Sayın konuklarımız, lütfen otelimizi boşaltabilir miyiz? Tadilata gireceğiz. Ya içimden geçen sayıda bile hayır yok benim. Alo. Ee, şu anda diyorum ki yedi. Hadi on bir be, ne olabilir ki? Galiba birden mi başlamamız gerekiyordu ki? Selamlar.
Niyetim çalıp çırpmak değildir. Ben işimi yapıyorum. Maaşlı bir çalışanım ama galiba hiç maaş alamadan giden zi. Hani. Burada da yok. Gitsek mi be, ne diyorsunuz? Yerde değilsin değil mi? Üf ya, ben bunu tatlı bir otel oyunu diye indirmiştim. Güzel. Sesler başladı. Odanın kapısını açık bırakmalı mıyım? Bırak. Bence odanın kapısını açık bırakalım. Ve dört dörtlük olduğumu düşünüyorum. Dört number. Yok. Aynada tabii. Bu küvetten de çıkar bak ha. Bulabilir miyim bilmem de. Sekiz odayı temizleyen ayın çalışanı oluyor herhalde. Güzel. Şurada kırmızılık var ama. Yok. Selamünaleyküm. İki oldu. Güzel. Bir yerde. Ee, şu odaya gidelim. on bir. Bu odayı temizlemişiz ve kapılar kapanıyor tekrar. üç. Merhabalar. Müsait miyiz? Banyodan çok yok. Selam. Bu geliyor mu bana doğru? Ne oluyor? Ne yaşanıyor? Ya Perili Otel'de çalışmaya başladım. Çok riskli oldu. Aa, boss gibi bu beni mi kovalayacak yoksa? Güzel. Ee, <clears throat> bir kere daha deneyelim. Yeterince korkmadım çünkü ben, değil mi? Korkudan konuşamadım az önce. Bir şey diyeyim mi? Şuradan başlayan ne olabilir ki? Selamlar. Klozetten bile çıkabilir. Ayna. Bende hiçbir şey yok. Ben de herhalde ruhlar aleminden Ferruh, öyle mi?
Abi en büyük mü siz misiniz bilmiyorum ama en büyük sizsiniz galiba. Ay. Anam. Ben ne? Ben memleketimden geldim. Ay çok korktum. Ay bunu da kapat. Ee, birden başlayalım. Birinciyi geçen birinci mi oluyordu? Bir şey oluyordu. İkinci miydi o? Titredim titredim. Eğlenceli oyun sanmıştım ben ya. Selamlar. Biri var mı? Otel kimin acaba ya? Yok herhalde. Burada da yok. Perde. Kafasını gördüm de kaçmadım. Ya. Ay. Bir de bugün en sıcak gün ya. Üf, kışın video çekmesi özlendi be. Bir kere daha yapılır. Bir kere daha, bir kere daha. Ee, üç. üç, üç, üç. Öf. Aynı yerlerden çıkabilir ama. Merhaba. Selam. Klozetten birini bekliyorum. Bir de buradan. Böyle bana hoş geldin diyecek bence. Kapatalım. Merhabalar. İçecek ister misiniz? Limonata ister misiniz diye soracaktıydım ben. Ay ben Bayan T'yi özledim. O bana böyle yapmıyordu. Yedi. Yedi yedi doymadı. Yedi nerede? Bir dakika. Numaralar dokuz. Yedi en sonda. O zaman şuna gir ya. Kaç numarasın sen? İki. Kimse var mı? Hello. Şurada yok. Şu kapıyı da mı kapatacağız acaba? Korkuyorum. Ya banyoda arkamda. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Gördünüz mü? Kaç kapat. Bu kaç numara? Kızım sen iki numarasın. Ona girelim. Arkamdaydı. İlk defa saldırmadı. Dışarıdan ses geldi. Güzel. Merhabalar. Housekeeping ben. Kesin doğru söylemiyorum ha. Üst üste çıkmaz bence. Ne diyorsunuz o işe? Ee, havalandıralım. Güzel.
İlk odayı temizledikten sonra çalmaya başlıyor. O zaman on bir. Yok. Bütün odalar neden aynı? Motel herhalde bu. Otel mi motel mi? Orada biri mi var? Ha, çarşafmış. Kaç. Kaç. Ah, kapıyı üstüme kapattım. Kapıyı üstüme kapattım. Ya temizleyeyim işte, gideyim ya. Salın beni ya. Bak temizleyeyim oteli. Geçeyim resepsiyona. Otele giren çıkamazsın zaten ya. Çok şeysiniz ben. Bir şey. Ayak gördüm sankılım gibi geldi de bana. Değilmiş ama. Şuradan biri ne zaman çıkar ve selam diye. Ben bir tane daha video çeksem mi ya? Neyse. Yüzsüzlük yapmayalım. Şu an korkum dağılsın diye en büyük korkum olan bilgisayarın sahibi kardeşimden. Kimse var mı? Orada da yok. Sanki temizledik burasını mı? Şimdi ses başlayacak. Bir. Böyle böyle gidelim. Buradan bir eleman bekliyorum acil. Bana Turtle'da bir şeyler göstermişti. Neyse. Ay kaç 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 kaç. Kapat. Ucuz yırttık. on. on numara. Bak eğri durur. Söyle gel. Bak kapıda yazıyor on numara. Aa, müzik sesi gitti. Başlar yine. Burada var mı ki ya? Üst üste hiç iki kere çıkmadı. Ama çıkmayacağı anlamına gelmez. Burada yok. Burada da yok. Dur. Ölürsem salarım oyunu bu arada. Çok korkuyorum şu anda. İkiye. Güzel. Herhalde bu mesela ben oda temizledikçe bunu da bana hırslanıyor. Nerede çıktı ki? Burada çıkmadı herhalde. Mi? Kapat. Hadi be, küvetteki de çıksa ya. Ay! Şom ağzına kurban senin ya. Ay.
Şomaz her yerde. Biz de bu videonun sonuna gelmiş olduk. Keşke başka bir şey isteseydim ya. Bu dilek hakkımı canavardan yana kullandım. Çok kırıcı. Bir videonun sonuna gelmiş olduk. Buraya kadar izlediyseniz de teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.